Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese hürmet ve saygılar. Arkadaşlar Livik tek kişi gidiyorum arkadaşlar. Kimse var mı hiç bakmadım ki. Var mı? Hepsi maçta sayılır arkadaşlar. Bir kişi uygun, onu da. Arkadaşlar şu son güncellemeden sonra hiç memnun değilim oyundan. Hiç memnun değilim. Bütün ayarlarım, eksi şeylerim gitti arkadaşlar. Venom var bir tane. Arkadaşlar Venom bilmeyenler için söyleyeyim. Bir zamanki hilenin ismi Venom. Bir de karakter vardı Venom. Örümcek adamla savaşan Venom olması lazım. Ama genellikle Venom hileciler kullanıyor arkadaşlar. Venom. Bir tanesi badır badır bağırıyordu. Venom kullanıyorum diye. Oradan biliyoruz arkadaşlar. Yoksa bizim sistemde öyle şeyleri zaten kayıt programını zor kaldırıyor. <clears throat> Arkadaşlar yani açık ve net bir şey. Lan, ne oldu oğlum? Ha, açık ve net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Oyuncuların yarısından çoğunda röntgen var. Onu da söyleyeyim size. Aa, silah yok. Çok sekiyor lan bu silah. Niye böyle sekiyor ya? Bunu almıyorum ya. Şunu al kardeş, bu silah böyle çok sekiyor ya. Arkadaşlar eskiden pompayla rahat göçürürdüm, şimdi bilmiyorum, anlamadım. Ben de şu geriye gideyim olmazsa.
Arkadaşlar normalde gereksiz meleksiz savaşan bir adam değilim. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Adamların her attığı kafaya geliyor. Onu da söyleyeyim. Aimbot da kullanırlar. Taktik şu arkadaşlar. Hemen bir yeni çar açıyorlar. Hemen yeni bir çar. Hemen arkadaşlar yeni çardan sonra stil mitil buluyorlar işte. Hızlıca hile kullanaraktan stil atmak hemen kolay oluyor büyük ihtimal. Ondan sonra adam başlıyor vurmaya çat küt pat. Sen oyun oynama. O adam için o kadar önemli değil arkadaşlar. Bir kişi daha olması lazım burada. Ama nerede? Ben de anlamadım bu oyunun ayarını ya. Vallahi arkadaşlar eskiden insanlar rushlardı birbirine. Şimdi kimse kimseye rushlamıyor, anlamadım. Adam pusuyor öyle. Allah Allah. Öyle kalıyor. <coughs> Elhamdülillah. Ne oluyor ya? Bir alerji başladı ya. Hapşuruk. Bu adam burada bir yerde ama nerede? Evin içine gitti, pustu mu, ne yaptı? Haydi kardeşim çık. Neredesin? 4x. Ha, pompalı kullanıyoruz değil mi? Şimdi 4x. Bu adam şu eve gitti. Ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Nereye gitti bu adam? Arkadaşlar bir şey daha fark ettim. Ya adamlara ben sıkıyorum ölmüyor mesela. Adamlar beni tek 2-3 kurşunda düşürüyor. Bu da normal bir şey değil ha. Ya adamlar darbe gücü var. Nereye gitti şimdi bu adam?
Ha. Ha şöyle internetim iyileşiyor arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar internetim iyileşiyor. İnternet şu an canavar gibi oldu. Vallahi internetim güzelleşti. Maşallah. Hissediyorum internetim canavar gibi oldu. Kasma masma. Allah Allah. Arkadaşlar şu an internet canavar gibi oldu Allah'ın izniyle. Ama buradaki adam ne oldu? Pusuyor mu acaba? Hadi yallah ya bismillah arkadaşlar. İnternetimizde güzelliğini oynamaya devam. Şuradan geriden gitsem belki arkadan adam geliyor olabilir arkadaşlar. Aynen. Şimdi arkadaşlar adam ateş ediyor ya, yeri gözükmüyor. Bu son güncellemeden sonra bu da ilgimi çekti. Ha, drop varmış lan burada. Adam çatıda mı acaba? Çatıda. Ona...
Arkadaşlar bu rank kasıyor. Bu kardeşimiz rank kasıyor anladığım kadarıyla. Av peşinde. Evet. Avımızı sessizce takip ediyoruz arkadaşlar. Avımız sessizce avımızı takip ediyorum. Avımız nereye gitti acaba ama? Araba gitmiş. Arkadaşlar araba izi burada. Avımızı takipteyiz arkadaşlar. Bu araba nereden gitmiş? Aa, burada izi geçmiş arkadaşlar. Burada başka teker izi bak burada arkadaşlar. Araba burada lan. Evet arkadaşlar. Araba burada. Arabayı buraya bırakmış. Evet, avımızın arabası burada.
Bu bence burayı bıraktı. İlgi çekmemek için aşağı doğru gitti. Acaba ne tarafa gitti? Acaba aşağıdaki evler. Aşağıdaki evler derken bu ne lan? Alan ne biçim vuruyor? Of of of, şaka mısın oğlum sen? Of of, ne biçim alan vurdu lan? Avımızı bulduk arkadaşlar. Ve Köstebek avımızı aldık arkadaşlar. Köstebeği yakaladık arkadaşlar. Sonunda köstebeği yakaladık arkadaşlar. Köstebeği elimizi koymuş gibi bulduk. Arkadaşlar avımızı son anda ve son yerinde uğurladık. Avımızdan geriye kalanlar. Of of, K98'de ne var? Bunu alabilirim. Tamam. Kimlere sıkıyorsam teşekkür ederim. Tamam, 6 x'imiz de var. Görebilirsek arkadaşlar. Kimseyi daha göremedim. Arkadaşlar avımızı yakaladıktan sonra sıkıntı yok ya.
Of oğlum sağlam vurdum lan. Bak vurdum arkadaşlar. Bunu kafaya ben vurdum. Dur. Allah Allah bak. Kafası gitti onun ya. Bakayım vurmuş mu arkadaşlar. AVM hızlı olduğu için o daha önce sayılıyor arkadaşlar da. Sonuçta avımızı yakaladık. Arkadaşlar bak bana bakıyor arkadaşlar bak. Daha ne bak. Orada olduğumu biliyor bak. Bakın arkadaşlar hala bakıyor. Direkt eğim alacak. Hangi ağaçta olduğumu bilecek mi bakalım. Senin hilenin. Bunu bildireceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hani insan bir şey yapar ya, bir şüpheye düşer ya. Hangi ağaçta olduğunu hani hangi ağaçta olduğunu insan bir şey yapar ya. Bir hani nasıl diyeyim size? Hani şüpheye düşersin ya. Bildirdik. Arkadaşlar bunu atacağım. Çünkü avımı yakaladım. <laughs> Değişik videosun ya. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.